Merhaba Fenerbahçe taraftarları, Fenerbahçe transfer haberleri ama detaylara geçmeden önce Sarı Kanaryalar fanatiyseniz şimdiden kanala abone olun ve Türkiye'nin en büyük kulübünden haber almaya devam etmek için bildirim zilini etkinleştirin. Ara transfer döneminde Adana Demirspor'dan Samet Akaydın'ı kadrosuna katarak savunma hattını güçlendiren Fenerbahçe çalışmalarına devam ediyor. Ocak transfer döneminin hareketli takımı Fenerbahçe'de sürpriz isimler gündeme gelmeye devam ediyor. Sol bek ile birlikte hücum hattına da takviye peşinde olan Fenerbahçe'nin Boca Juniors'ın yirmi altı yaşındaki Kolombiyalı kanata forveti Sebastian Villa'ya kancayı attığı iddia edildi. Birinci mevkisi sol kanat olan Sebastian Villa santrfor ve sağ kanatta da forma giyebiliyor. Takvimde yer alan habere göre Boca Juniors'un Villa için kapıyı on iki milyon eurodan açtığı, oyuncunun bonservisinin yüzde otuz onun da başka kulübe ait olduğu da ifade ediliyor. Fakat bu fiyata yaklaşan kulüp olmaması ve oyuncunun sözleşmesinin iki bin yirmi dörtte sona erecek olması da Boca'yı sıkıştıran konular. Güçlü fiziği ile yıpratıcı bir forvet olan Sebastian Villa için Fenerbahçe'nin şartlarını zorlayacağı da gelen haberler arasında. Villa, güçlü fiziği ile rakip savunmalar için son derece yıpratıcı bir oyuncu, sol kanat, sağ kanat ve santrfor mevkilerinde forma giyebiliyor. Golcü oyuncunun güncel piyasa değeri altı milyon euro. Fenerbahçe taraftarı, sizce Sebastian Villa Fenerbahçe'de başlayabilir mi? Yorum yapın ve kanala abone olun çünkü yakında Sarı Kanaryalar hakkında en son haberlerle döneceğim.